Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Şu an saat dört buçuk. Saat altıya kadar Hakkı'nın okul saatine kadar yetiştirmeye çalışacağım. Yemeği bulgur pilavı yapacağım yani söylemiştim. Hemen tel şehriye çorbamı da koyarım. Sabah da yiyorlar. Ben de seviyorum sabah çorba. Çorba varsa ısıtıyorum. Şimdi altıya kadar üçünü bir anda koyayım ki aynı anda pişsin. Ekmek yetecek dedim bak. Ekmek arası yaptık. Çocuklar kahvaltı derken yetmedi. Şu an yağmur da durmadı. Hakkı'dan önce gideyim ekmeği alayım. Yetişirsem onu da alır gelirim. Fazla alacağım hatta ekmeği. Üç tane daha alayım. Buzluğa koyayım, çıkartırım. Bir günlük öyle. Şöyle biraz iri iri parça şey yapıyorum ki yemekte. Ama şu tavuğu da yemekte hiç kemiği ayıklamayı sevmiyorum. Hele böyle salçalı patates yemeklerinde. Hem zor ayrılıyor, her taraf batıyor. Yaparken uğraşmıyorsun ama yerken uğraşıyorsun. Evet, ben şimdi konuşmadan şöyle hemen çabuk çabuk halledeyim ben bunu. Vaktim az çünkü. Hem giderken bak. Şimdi burada Müzeyyen kedinin teyzeleri zaten Müzeyyen teyze besliyor. Şu ileride var. Tam okul yoluna giderken geniş burada zeytin bahçelerine geçiyoruz ya. Oradaki hayvanlar galiba sahipsiz. Gerçi ile koyuyorlar buradaki insanlar ya. Şey yapıyorlar yani.
Evet arkadaşlar, çorbayı hemen iki kaşık yoğurt, yarım limon suyu, bir buçuk yemek kaşığı da yemek kaşığına onu bir güzel karıştırdım, ılıttım. Şurada biraz biber salçası var. Çorba tamam, kapattım. Patatesli havuç pişmek üzere. Ona da şimdi biraz terbiye yapacağım. Şu biraz renk versin o bulguru. Tamam. Neyse, iki ayağım bir pabuca girdi ha. Çıkacağım ya. Şöyle bir parça tereyağı attım hem çorbaya hem patatesi. Bu bulgurun sosunu çocuklar da böyle alıştı. Ben de salçalı. Şimdi ertesi güne de kalacak bulgur. Çorba sabaha da kalır. Yemeği çok seviyorlar. İrem de ekmeğe benle az yemeye başladı. Ee, bazen yemeğe yükleniyor. Neyse ekmeği biraz şey yapsın da. Yavrum gene iyi tutuyor kendini. O da vermiş. O da bir buçuk kilo vermiş. Hadi bakayım. Bugün de egzersiz spor yaptı. Oh, bir de darbuk oynamış. Şimdi şunu bir harlatayım ben. Ah, kimyon, pul biber.
Bol da nane. Şöyle naneyi iki tatlı kaşığı kadar atıyorum. Ben bunu da kavurayım suyunu, bulgurunu, tamam. Hiç acele işi sevmiyorum ama mecburen. Sanki şey çalışıyorum ha. Ya işe gideceğim <laughs> ya da işten geldim yemek yetiştirmeye çalışıyorum. Evdeyim de bakın gördünüz mü işlere? Vallahi biz böyle seviyoruz pilavı. Aa, şimdi ay. Şimdi bunu küçük ocağa alıyorum. Bunu kapatıp patatesi buraya. Tavuğunu katayım. Artık pişmiştir. Demin kontrol ettim. Biraz yumuşattım. Terbiyesine bunun da e, limon koyacağım. Tuzundan terbiyesini yapana kadar daha terbiye hazırlamadım bak. Ay, her taraf birbirine girdi. Vallahi birbirine girdi her yer. Sen şöyle gel. Şu yeter. Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı olsa yeter. Biraz da sulandıralım bunu. Bir yemek kaşığı da un. Biraz yemeğin suyundan ılıtalım.
Hadi bismillah. Ay çok şükür yemeklerim tamam. Bulgur kaldı sadece. Şarjım az, hemen şarja takayım ben de biraz. Ondan sonra şuraları bir toplayayım arkadaşlar. Hemen makinemde az bardak var sadece. Bunları da makineye atayım, tezgaha sileyim. Gelince bir sofra kurmak kalsın. Bak şey, masayı silmedim daha, gördünüz mü? Daha masa duruyor. Evet. Şimdi çorbayı ısıtıyorum. Selam verdin büyüklerine.
Merhaba büyüklerim, nasılsınız? Hayırlı akşamlar. İnşallah gününüz çok güzel geçmiştir.
<laughs> Aferin, hadi senden olacak. <laughs> Al yavrum, götür soğanımızı, kollarını sıyır, tırnaklarını keselim yemekten sonra.
Hı hı.
Götür anneciğim onları. Soğan da güzelmiş ha.
Ee, hemen tekvandolarımla.
Ben vallahi böyle bulguru yaptım mı elim alıştı. Hepsi yenmese de koyuyorum böyle. Göz dolduruyor ya. <laughs> Allah'ımıza şükürler olsun. Tamam. Çorbamı ısıtıyorum. Yemek yiyene kadar mutfağın kapısı da açık. Burada şöyle koyacağım. Öbür tezgahı şuraya. Burada soğur. Çorbamı kaselere koyarım. Yemeğimi de tabaklara koyayım soğusun. Aa, şey, bulaşıklı tabaklar. Bunlar var.
Anne.
Hı. Kapat annem kapıyı. Giydin mi? Aferin yavrum. Giy annem, üşütme ayağını.
Bir de patiklerimi bulabilsem.
Ben de arkadaşlar tam çıkacaktım. Kapı çaldı Hakkı. Allah'ım ya Rabbim, saat gelmiş, tam yemek pişti. Neyse bir tane ekmek var. Tost ekmeği de var. Zaten çocuklara bana yetiyor.
Ya anne bana çok fazla havuç koymuşsun olur mu?
Ayarlı koyacağım İrem size. Havuç. Benim gene en sevdiğim be yavrum havuç. Valla bak şu an havuçları seçiyorum.
Anne vallahi ben, ben havucu çiğ olarak tercih ediyorum.
<laughs>
Pırasayı da çiğ olarak.
Aha. Şeyi, tavuğu haşladık ya önden akşam şey olmasın diye.
Hı.
Tamam, iki tane yersiniz.
Bu ne için?
Tamam mı? İki tane var.
Bu ne için?
Ne o? Bu çıkardım öyle.
Annem babamın yokluğuna alışamadı. Hala dört kaşık dört çatal götürüyoruz.
Ay, şimdi baban da dört köşe olur izlerken. Bugün soruyor bana baban, özledin mi beni?
Hmm.
Daha özlemedim dedim.
Özledim. Yalan atıyorum.
Ondan sonra sen dedim. E ben de daha özlemedim dedi <laughs> güldü.
Ben özledim vallahi.
He?
Ben özledim. Babam şimdi eğer benim odamda bir yerlerde uyuyorsa, gece kalktığımda babamı göremiyorsam mutlaka evi bir tarıyorum önce. Ev turu yapıyorum kendime. Gördüğümde gidiyorum yerime geri yatıyorum.
Ben de bunun suyunu çok seviyorum biraz.
Hmm.
Evet. Yemekler soğusun. Ekmeği az yiyoruz.
Evet, ben özellikle ben diyete girdim. Yemekten önce de su içeceğim. Sonra bol su içecekmişim. Sonra sekiz saat uyumam gerekiyormuş. Anca erken uyumak için. Öyleymiş. Ve çok aç kalmayacakmışım. Tatlı olarak da bir kare siyah çikolata yiyecekmişim.
Her şeyden azar azar.
Baktım.
Ben nasıl yapıyorum? Ekmeği az yeriz, akşam da yemeyiz. Yemek de yerken dikkatli. Tamam. Soframız hazır mı? Bardaklarımız, sularımız.
Benim bu cüzdanımı seçelim.
Başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bize müsaade. Tabii ki her zamanki gibi herkesin sofrasına bereket diliyoruz. Halil İbrahim bereketi. Sonra yine görüşeceğiz.
Görüşürüz.
Şu yemeğimizi bir yiyelim artık, bir rahatlaşalım, oturalım. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım. Melih abla yine alışveriş yapmış bana. Tam ben de markete çıkıyordum. Hem ekmek alacaktım hem çocuklara meyve suyu alacaktım. Karşı geldim arabaya. Hemen bunları aldım, markete gittim, ekmeğimi aldım, geldim. Şimdi yerleştireyim. Hakkı da geldi. Ah ah ah, Allah razı olsun. Her zamanki gibi yine doldurmuş Melih abla. Hakkı bana yardım edecek misin? Birkaç poşete gel. He? Ben yine böyle dolaplık malzemeleri şöyle bu tarafa alacağım arkadaşlar. Kaşar almış.
Vallahi şu pahalılıkta ama e, gelirken kırılmış yumurta bak. Olsun, ne yapalım. Şimdi hemen bir kaba alırım ben bunu. Normal bu kadar arabalarda. Ay ama bayağı mı kırılmış? Tüh. Şöyle koyayım bari. Peynir, mısır, sana yağ. Bunları buraya koyuyorum çünkü yumurtanın suyu akmış. Kasa içlerinde halbuki getiriyorlar poşetleri. Ama balık almış. Vallahi yalan değil. Geçenlerde alacaktım. Ama pahalıydı. Bütçem el vermedi. Dedim hamsi, istavrit gelirse bakarım balıkçıya. Taze balık da görmedim. Taze balık böyle tam canlı balık gelse yarım kilo olsun alacaktım ama hem taze değil böyle canlı balık. Canlıyı da bırak da taze bile değil de o kadar. Paraya değmez. Balık almış. Mezgit. Bir şey yapmam da Hüseyin geldi ne. Hüseyin geldi ne yaparım. Ay, tuvalet kağıdı almış. Hep ateş pahası bunlar var ya. Hep kaşar peyniri, bisküvi, finger, bisküvi almış. Ay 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 ay. Bunları kullanmıyorum ben ama olsun, gelen misafirlere, misafirim gelirse yaparım. Hüseyin e, içiyor bunları. Da ben şu gönüllere sağ olsun. Nescafe'mize kadar alıyor ya kadın. Meleğimiz. Burada sütler var. Dört kutu burada var. Oo, bayağı almış. Dört kutu da burada var. Sekiz kutu süt. Sekiz kutu süt. Burada da var süzme peynir. Sana yağ. Şöyle koyayım, ben de hemen mutfağa taşıyacağım. Islak mendil almış. Ay persel almış.
Burada kivi almış. Şu bile küçüğü on liraydı pazarda. Şunun böyle yarımı. Kırmızı lahana. Salkım domates almış. Buzdolabına uy, kıyma. Parça etler. Üstünde yazmıyor hiç ne oldu da. Fırınlık yemeklik. Şöyle koyayım. Baget tavuk. Bunlar bile ateş pahası. Mantar almış. Ondan sonra portakal. Acele ediyorum da sobada yanıyor ya, çözülmesin diye. Ispanak almış. Ay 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 doldurmuş doldurmuş. Ay. Şuraya bak. Koca lahana almış sarmalık. Şimdi Hakkı'ya verdim. Muz almış. Diğerlerine bakmadım da. Aa, domates burada da var. Burada da var domates. Domatesin içine koymasalardı iyiydi. Lahananın domatesin içinde ne işi var? İnşallah ezmemiştir. Köy biberi almış yine. Önceki alışverişlerinde de sebzesi, meyvesi, eti, kahvaltılığı, dolmalık biber. Önceki yaptığı alışverişlerinden dolmalık biber duruyordu. Hatta bugün çıkaracaktım onu. Çok az da kıyma. Dedim de o bari öncekini yapayım da geceden doldururum. Yarına dolaba koyarım. Elma almış. Pırasa almış. Aa, iki şey almış mantar. Şunu da şuraya koyayım. İki tane mantar almış. Bunu da böyle koyayım. Biberler hafif ya. Lahanayı da koyayım. Elmayla. Yaptık.
Patlıcan. Şu patlıcan benim dilime düştü. Günlerden beri konuşuyoruz pahalılığı değil mi arkadaşlar? Günlerden beri. Vallahi taneyle alışveriş yapmaya başladı ya artık millet. Daha önceden de vardı. Vallahi önceden ziyan olmasın diye mesela alışveriş yaptığım zaman bazı şeyleri ben bu kadar zam yokken de bazen taneyle alıyordum. Ee, hem bütçemde kısmış oluyordum. Hem de ziyan olmuyordu aldıklarım. Özellikle yazın. Çünkü fazla yüklü alışveriş yaptığımızda dolabımız almıyordu. Şimdi almak istesek de yalan değil. Böyle bir bütçe ayıramıyoruz hele şimdi. Allah binlerce kez razı olsun. <coughs> Şimdi Migros'a gittiğimde yeşil soğan baktım. Yoktu. Maydanoz beş liraydı Migros'ta. Maydanoz almış, yeşil soğan almış. Ee, sekiz liraydı, dokuz liraydı marul Migros'ta. Melih abla da Migros'tan yapmış. <coughs> Ay kabak. Bir de körpecik. Limon almış bir file. Turp almış. Havuç almış. Vallahi arkadaşlar ne derseniz deyin. Tabii ki de kimin evine gelirse gelsin Allah da sizi iyi insanlarla, hele böyle böyle iyi insanlarla karşılaştırsın Rabbim. Allah'ım bu üç ayların yüzü suyu hürmetine gerçekten hastalıktan, huzursuzluktan, kötülükten Rabbim sakınsın Melih ablayı. Ne düşünürseniz düşünün. Ben bunları hiç kimseye ne özendirmek için ne de yok öyle benim takıntılarım. Yok kıskandırma mıskandırma falan. Ben görüyorsunuz yeri geliyor fatura için deliriyorum. İşte mesela başkası olsa var ya kocanısının yokluğunu bile belli etmez, söylemez. Ama işte biz de e, düşmanlarımız da izliyor, sevindirmeyelim kimseyi diye. Ben bu bakış açısında değilim, hiç düşünmüyorum bile öbür tarafını. Çünkü herkesin yaşadığı olumsuzlukları biliyorum. Herkesin kendine göre yaşadığı olumsuzluklar var. Ama bunca olumsuzluğun içinde işte böyle şeyler de oluyor. Maksadım asla yani gösterme sebebim bu değil.
Zaten beni sevenin, yani gerçekten e, ben mutlu olduğumda, bilmiyorum, ben de sevdiğim insanlar var, izliyorum. E, veya yakın çevremizde arkadaşım mutlu olduğu zaman ben de mutlu oluyorum. Üzüldüğü zaman ben de üzülüyorum. Eğer beni seviyorsa gerçekten sizler arasında izleyenler benim adıma mutluluk duyar. Ben böyle düşünüyorum. Yani ben çocuklarım adına gerçekten bu alışverişlere seviniyorum. Çünkü biliyorsunuz biz analar, babalar olsa da olmasa da önce biliyorsunuz her böyle payımızı, şimdi ne bileyim bir et mi tavuk mu yapsak, balık mı yapsak veya sebze mi, çocuklarımızı önce yediririz, doyururuz. Biz sofrada şahsen öyleyiz. Tamam kendimize de koyuyoruz ama çocuklar böyle doyduğu zaman daha böyle yemeye başlarız. Öyleyiz biz. O yüzden tabii ki de çocuklarım adına en çok seviniyorum. Sucuk almış, işte tavuk, köfte, tavuk pirzola almış, sosis almış. Ondan sonra burada da var sosis ama bu hindi sosis galiba. Evet. Ben bunu spagetti de çocuklara yapıyordum. E, sosislerin içinden spagettiyi de haşlamadan tabii ki de geçiriyorsunuz sosislerin içinden. So, e, spagettiyi kırıp çubuk makarnayı öyle haşlama koyuyordum. Çocuklar bayılıyor. Burada da yine peynir almış, süzme de almıştı. Süzme yoğurt almış. Buzluğa yine almış. Kahvaltılık, sebze, buzluk, meyve, temizlik maddesi, kahvemize kadar. Şu nasıl bir insan ben bilmiyorum. Bak, tereyağı almış. Dünyanın parası. Yoğurt. Aa, çocuklara kakao sütü almış. Arkada çilekli sütü içemedim. Anne muzlusu varmış onların. Muzlu al dedi BİM'den. İrem içiyor da ikisine şey yaparım, beslenmeye koyarım. Çokomel almış bunları. Peynirleri de koyayım buraya. Şunlar yıkanacak. Evet. Tekrar tekrar Allah razı olsun. Allah kesesine bin bereket versin inşallah. Özellikle bize aslında ne zaman alışveriş yapsa öyle bir şey ki e, tabii ki de para her zaman olmuyor değil. Para olduğu zamanlar da oluyor tabii ki ama öyle bir anda yapıyor ki neredeyse hani o yaptığı zamanlar böyle tam fiyasko zamanı oluyor. Hızır gibi.
Yani yemin etsem başım ağrımaz da yeminli konuşmayı sevmiyorum pek. Gerçekten. Nasıl böyle sıkışıyorum o zaman geliyor. Bu kadar olur. Gerçi o aldıklarını tükettim mi? Bir önceki tabii ki de dibine kadar tükenmedi. İdare ediyorum. Azar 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 içinde. İstesen de yani bu bir haftalık şey mi? Bu sekiz paket süt var mesela. Tereyağısı, kaşar peyniri. Kaşar peyniri. Bayağıdan beri ne pizza ne pide görüyorsunuz yaptığım yok. Yaptığım zaman çekiyorum mesela zaten. Hani vlog içinde yer alsın. Hem içerik oluyor bizlere. Ee, çocuklara e, şey yapıyorum genelde. Hani ya tost okula giderken e, ya da sandviç yapıyorum. Şu hafta hep böyle sandviçten gittim açıkçası. Ayağım uyuştu. Ben şimdi vakit kaybetmeden gideyim hemen yerleştireyim. Melih ablaya yazayım. Vallahi sağ olsun. Her seferinde insan şaşırır mı? Şaşırıyorum işte.